Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle bugün arkadaşlar buradaki dergiyi açacağız. Şut ve gol gene. Bunu açalım, bu sefer dürbün var bakın. Açalım şunu arkasından. Vallahi bu yeni çıktı arkadaşlar. Muhtemelen ilk videosunu ben çekmiş olabilirim ya da belki birileri. Evet, çıkardım. Şimdi şu dürbüne bakalım. Dürbün gibi bir şey. Dürbün bakalım bu nasıl bir şey. Oh. Ya bu normal. Değil mi? Bu sefer içinde kart yok. Bir tek bu hediye var arkadaşlar. Bakın. Katar Stadyumu ya. Dünya Kupası şeyi. En değerli kupa. Bakalım şöyle neler var. Şöyle bakıyorum. Vinicius, Pedri falan, Harry Kane. Bakıyorum hala böyle. Bakın Katar Stadyumu. Abi ne kadar güzel ya. Şöyle. Bakın. Ya dur şöyle göstereyim. Heh, bakın. Çok güzel. Stadyum. Evet, dergi var. Bakın. Leroy Sané, Benzema. Ondan sonra Mbappe, Van Dijk bakın. Şöyle Mbappe, Van Dijk. Bu kim? Bunu bilen var mı arkadaşlar? Bunu tanımıyorum. Aa, Pedri. Şöyle. Evet, Pedri. Şöyle. Aa, Lionel Messi. Dünya Kupası'nın sahibi. Bakalım. Aa, Pedri gene. Bu kim? Aa, Götze'ymiş arkadaşlar bu. Götze. Aa, gene Van Dijk, gene Mbappe. Şöyle. Ya da yok, şöyle tutayım. Yok, şöyle kalsın. Şöyle ve o Benzema gene. Aa, bu ne? Her tarafta futbolcu var. Şöyle. Gene Mbappe. Aa, Gvardiol bakın. Neyse. Şöyle. Aa, kadro. Bakalım. Kadroya bakın, bir tane kadro var burada. Courtois falan var. Cancelo, Ruben Dias, Mbappe. Forvet'e Mbappe'yi koymuşlar, evet. Mbappe burada en değerliymiş. 106 milyon. Sonra Vinicius 120 milyon. Neyse. Devam edelim ve bu kadar. Aa!
Pele'nin kupası arkadaşlar, bakın. Aa, Mbappe. Mbappe Dünya Kupası. Dünya Kupası Messi'nin lan, senin değil. Şöyle ve bu kadar. Şuraya da göstereyim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Bu dergide maalesef kart yoktu. Keşke olsaydı ama ya. Bir tek olsun ama. Bu hediye vardı sadece, bakın. Şöyle görebiliyorum ama küçük küçük. Bakın. Heh. Siz de gördüysünüz ama güzel bayağı arkadaşlar, bakın. Ya sadece hediye koymuşlar. Keşke yanına bir tane kart koysalar da iyiydi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın, abone ve bildirimler için kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.